Hazır mısın Almina?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Balon patlatıyoruz.
Tamam. Bakayım en kısa sürede ne kadar balon patlatıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bir, iki, üç. Başla bakalım. Hadi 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 hadi, daha hızlı daha hızlı hadi. Evet. Almina süren bitiyor, süren bitiyor. Daha hızlı daha hızlı, korkma. <laughs> Daha hızlı, evet, al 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 al. Aferin sana, aferin sana. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Evet evet, hemen morları al. Evet evet, aynen böyle. Aferin sana. Aferin sana. Daha hızlı daha hızlı. Ah, çubuğun düştü. Bakalım çubuğun nerede?
Turu zıttı nerede?
Aa, aa, nereye gitti? Eh, orada.
Elinden zıtladı.
Evet hadi hadi hadi, daha bunlar var, hadi.
Burada da böyle anne.
Evet anneciğim hadi. Aferin. Arkanda arkanda, evet arkanda. Evet arkandakini de patlat. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı.
Patlat.
<laughs> Daha hızlı.
Patlamadı.
Aferin. Aa, evet evet evet. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı. O turuncuyu da patlattın. Evet siyah, mor da, evet, kırmızı. Evet siyah. <laughs> Az daha sen düşecektin. Aa, <laughs> o nasıl bir balon patladı öyle ya? Evet. Aferin sana. Hadi hızlı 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 hızlı. Süren doluyor, süren doluyor. Hadi Almina, hadi Almina, hadi. Hadi. Kim kazanacak bakalım, hadi. Aferin, evet, evet, evet.
Balonu kazanacak, ben kazanacağım.
Bakalım. Evet, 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 evet. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Bak burada bir sürü balon var. Bak, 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 bak. Siyahlar duruyor. Küçükleri bırak, küçükleri bırak bak. Burada siyahlar duruyor. Evet. Evet, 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 evet. Evet, hadi. Mor var şurada. Şurada mor var. Evet. Küçük kaç. <laughs> Küçük kaçtı, küçüğü al. Al bakalım küçük. Aa, o patlamış zaten. Patlat onu. Evet, bir tane ben, e, siyah buldum. Siyah var, bir tane siyah var burada. Koş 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 koş. Al onu.
Evet.
Patlat bakalım. Aferin sana, bitti. Bugün bir tane dondurma kazandın.
Nerede? Evet.
Neli istiyorsun dondurmanı?
Boz parlak.
Ne istiyorsun?
Boz parlak.
Buz parmak.
Evet.
Tamam, anlaştık. Çöpleri kim toplayacak?
Ben toplarım.
Topla bakalım o zaman.
Evet, patlattıysak toplamasını da biliriz değil mi kızım?
Evet.
Hadi bakalım.
Evimiz için toplası bir anne.
Evet aşkım, evimiz çöp kokmasın.
Misafirler de bizi elimizi beğendi.
<laughs> Evet.
Biri. Of anne bana bir fırça götürsene.
Tamam, ben sana yardımcı olurum yeri toplamasına, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.